Hey, durun diyorum! Kavgayı bırakın!
Sen bu işe karışma kumandan bey!
Girme aramıza! Yeşil Vadi'yi kimse alamaz elimizden!
Durun dedim, yoksa zorla durdururum! Bana bakın, sizin bu toprak kavganızı yalnız bir kişi halleder, o da İskenderiye Bey'i Daver Bey! Buyurun gidelim, kozunuzu onun önünde paylaşın!
Tellioğulları, Seferoğulları, bu kaçıncı kavga? Yıllardır bıkmadınız mı birbirinizle dövüşmekten? Bıkmadınız mı kavga etmekten?
Kavgayı onlar başlattı.
Hayır, siz!
Damadıma saldırdılar.
Kesin gürültüyü!
Yeşil Vadi'ye zorla sahip çıkmak istiyorlar.
Zorbalık sizin işinizdir. Yeşil Vadi'yi kimseye kaptırmayız.
Durun dedim! İskenderiye'nin iki itibarlı ailesine kavga etmek yakışır mı? Mandan, bunlarla nasıl başa çıkacağımı şaşırdım. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal.
Doğru, haklısınız efendim.
Ne oluyor dadı? Bunlar gene mi kavga etmişler?
Başka bir şey yapmazlar ki.
Şu yakışıklı olanı kimlerde?
Hangisi?
Şu canım, bıyıksız olanı.
Ha, Seferoğullarından Suphi.
Daver Bey, Yeşil Vadi'yi bize vermeniz lazım. Biliyorsunuz orayı ilk gören dedemdi.
Senin deden burnunun ucunu bile göremezdi çünkü bunaktı.
Ağzını topla!
Efendiler, efendiler! Yeşil Vadi'nin hangi aileye verileceği konusunda kararı ancak ben veririm. Bu meseleyi kanun ve nizam çerçevesi içinde halledeceğim, anlaşıldı mı? Hadi şimdi barışın ve kararımı bekleyin. Ha şöyle.
Hiç kendini yorma Tellioğlu, Yeşil Vadi sonunda bizim olacak.
İtmesene be! İtmesene be, çekil yolundan!
Buyurun Bekir Bey.
Ulan ben senin ananı avradını!
Ne oluyor beyler?
Allah'a ısmarladık Kasım Bey.
Ulan Vehbi, elbet bir gün elime düşeceksin sen. Lan
senin!
Efendiler!
Hayırlı günler Defterdar Bey. En kısa zamanda görüşelim bey.
İnşallah! Ne çelme taktın lan ha?
Ya sen atacak mısın lan bana şişko Vehbi ha?
Dedeme bunak dersin ha?
Ne? Babama tokat ha?
Baba!
Nerede kaldılar bunlar?
Allah vere de başlarına bir şey gelmese.
Ağzını hayra aç kız.
Vallahi meraktan çatlayacağım.
Geliyorlar, geldiler işte. Ne oldu?
Babama bir şey mi oldu?
Gevezelik etmeyin, kapıyı açın çabuk!
Ne oldu abime?
Gel babacığım. Ne oldu babama?
Babacığım, vah! Söyle Allah aşkına lütfen, ne oldu abime?
Hiç sorma, babam bozuttu galiba.
Şöyle oturtun çabuk, yardım et!
Nasılsın baba? Bir şeyin yok ya.
O Seferoğlu alçakları babamın başına odunla vurdu.
Vay namussuzlar!
Vay alçaklar!
Seferoğullarına kimse alçak diyemez.
Aa, ne diyorsun baba? Onlar bizim düşmanımız!
Seferoğullarına düşman diyenin ağzını yırtarım.
Ne söylüyorsun abi?
Hiç üzerine varma hala. Yolda beni Seferoğlu zannedip yanaklarımdan öptü.
Hoş geldin büyük bey.
Baba, babacığım.
Aman efendim, estağfurullah. <laughs>